Günaydın kızlar. Herkese yepyeni videoya merhaba. Şöyle ekmek aldık iki tane evinden. Çocukları okula bıraktık. Değil mi Evin? Ablalar yani. <clears throat> Dedim bir video başlatayım bugün, hava yine çok güzel. Ama bugün büyük bir ihtimal evdeyiz kızlar. Evinin burnu akıyor çünkü. <laughs> Dün biraz güneş mi geçti bilmiyorum ama burnu akmaya başlamış. Ve bugün evdeyiz. Evi toplamam lazım kızlar. Evi gerçekten yanlış anlamayın. Artık diyemiyorum da bir takipçim yazmış ya terbiyesizce konuşuyorsun diye. Ee, evi çok güzel, hiçbir şey götürmüyor. Anlayın siz. Koy anne. Hiçbir şey yemez zaten. Heh. Bir de o Thermomix'in eşyalarını falan toplamam lazım. Dün işte biliyorsunuz yüzmeden bayağı geç geldim, onu yaptım. Her neyse kızlar. Bir eve gideyim, eşyaları toplayayım. Beraber bakalım gün içinde ne yapacağız. Öncelikle bir kahve yaptım bu dağınık evimin haline. Bakın ne kadar dağınık. Yani şuraya bakın bir de inanılmaz bir şekilde dağınık. <clears throat> Kızlar bir tane kartonu çöpe attım, bir tanesi kaldı. Bu da kalsın. Bunu küçülteceğim, kelleye koyacağım. Şu poşetlere bakın, Halit üç kere, dört kere, yani dört beş gündür yanından geçiyor ama almamış. Yani şu poşeti kastediyorum. Bunu zaten dün kullandım da inanılmaz bir şekilde size bir evi göstermek istiyorum. Burası daha yeni toplu çok şükür. Bir de çocuk odasına bakın. Da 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 da. Her gün toplu aynı. <clears throat> Öyle. Bir kahvemi içeyim de toplayacağım kızlar. Kızlar ben yatak odasını temizledim, topladım şöyle. Telefonda Züleyha ile konuşuyordum, Zuzu'yla. O yüzden bir şey çekemedim. O arada tabii ki de çamaşırlarımı attım. Siyahlarım yıkanıyor, sonra bunları atacağım. Burada daha toplanacak şeyler var kızlar. Bunları toplamam lazım. Ama her şey sırayla tabii ki de. Ve oturma odası. Kızlar ben evimi topladım, görüyorsunuz. Ve ilk Thermomix'te yemeğimi yaptım. Bakın Esillerin en sevdiği çorbayı yaptım. Yoğurt çorbası yaptım kızlar. Şimdi de çocukları almaya gidiyorum. Kızlar biz ani bir geçişle hemen Interspar'a, Eurospar'a geldik. Şöyle fındık aldım, bir de gris aldım. Hı. O lazım değil anneciğim, gel. Evet öyle. Kızlar akşama şekerpare yapacağım. O yüzden bunu alayım dedim. Ve evinde kendine bir şey seçti. Enerjiler düşmüş kızlar yirmi dokuz sente. Tabii bu fırsatı değerlendirip hemen bir paket enerji alıyorum. Evde de bitmişti zaten. Hadi gel Evin, kom. Kadını öne bırakalım.
Suratsız zaten. Bizi bırakmaz asla öne. Kızlar hemen şunları ödeyelim. Şekerpare yapacağım. Çorbam da evde hazır. Vallahi akşama şekerpare var kızlar. Görüşürüz sonra. Evet kızlar, eve geldik. Ve çorbamı dolduracağım ilk kez. Thermomix'e bir şey yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Esila'nın en sevdiği çorba kızlar bu arada. Oo, çok güzel kokuyor. Gerçekten. Kızlar lütfen kavga etmeyin bir saniye. Kızlar şöyle üç tane tabak çıkardım ve altı tabaklık yaptı. Bunu da sonra ısıtırız. Akşam Halit yer. Evin durmuyor kızlar, sonra görüşürüz. Çocuklar yemeklerini yediler. Ve ben şimdi şekerpare yapacağım. Kızlar artık ben böyle hep yemekler denerim burada. Ee, ikinci, bunda daha çorbam var. Ee, ikinci kabı, kapta yapacağım kızlar şimdi. Ee, şekerpareyi de hamurunu yoğurayım. Sirupunu falan da yapılıyormuş burada. Bakacağım, ilk kez yapacağım. Çorbanın tadı güzeldi bence. Bugün Halit çok sevdiği için bir şekerpare yapayım ona. Akşama şekerpare, akşama da güzelce şeyini de kes çeker. Siz söyleyin. Ee, sirupunu da çeker yani. Dedim yapayım be. Gittim gris aldım. Bir de hazelnut aldım şekerparenin üstüne koymak için. Ama tarifte gris yazmıyor. Yani gris gerekli değil de. Galeta unu almayı unutmuşum. Ekmek olsaydı e, kendi ekmek şey yapardım, öğütürdüm de. Maalesef o da yok kızlar. Neyse ben hemen bir şekerparenin e, içini yapayım. <sighs> Ne çekeceğimi de bilmiyorum. <laughs> Yani yemek yaparken Thermomix'te de e, şey çekilmiyor herhalde. Tarif çekilmediği için kızlar dikkat etmem lazım. Kızlar şimdi bu şekerparenin e, şerbetini yapıyormuş. Biz de bu arada çorbayı şu küçük kaba döküyorum. Sonra buradan ısıtır yeriz. Hmm.
Anne. Emin çekil birazcık.
Şöyle bayağı bir çorbada kaldı kızlar.
Çekil Emin.
Bunu da sonra ısıtır yeriz. Daha sıcacık vallahi. İki saat önce yaptım. Heh, şunu şuraya koyalım, kapağını kapatalım. Kız bu video niye böyle ya? Ha? Kızlar şunları bir toplasak mıydı? Etlerimi de kestim. Bugün şnitzel yapacağım kızlar. Ee, şnitzel etlerimi kestim. Onları da payen yapıp kızartırım birazdan. Hadi kırın içine dökün.
Bismillah. Bismillah.
Hadi gösterdiğim gibi. Ha. Tek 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 tek. Aferin lan. Daha damlıyor kızım. Her yere yumurta damlattın. Şimdi sıra sende Esila.
Esila. Burasına mı damlatmayayım?
İçine koy sadece yumurtayı. Bak etrafını damlatma. Vur.
Anne kıyamam.
Bak göstereceğim size. Ver.
Ben biliyorum ama ya.
Çek, çok güzel biliyorum bak. Bak. Tek elimle gördün mü? Siz de iki elle yapın. Hadi çabuk.
O zaman iki elde yapmamız gerek.
Kır asıl hadi aç. Aç, kırıldı zaten. Aferin. Güzelce bırak bırak. Aksın güzelce yumurta içinden. Ha. Şimdi içine koy kabını onun içine.
Şimdi koy. Hızlı hızlı hızlı.
Şimdi ellerinizi yıkayın muslukta.
Esila benim sıram önce.
Şimdi bunları güzelce panin yapalım kızlar. Pişireceğim dedi, alıp pişiririm. Buzluğa koyacağım. Panin edip buzluğa koyacağım. Sonra direkt atacağım. Evet kızlar bakın kavga dövüş. Üç tane sandalyemiz var burada. Ve hepsi bir yere çıktı ve ben nerede yemek yapacağım hiç bilmiyorum. Şimdi hepsine bir şey verdim. Herkes bir yere batıracak. Birisi una, birisi yumurtaya, birisi galeta ununa.
Ben yumurta yapacağım.
Ee, böyle çalışacağız artık. Kızlar yapacak bir şey yok.
Ben de bunu.
Üç tane kızınız varsa böyle oluyor maşallah. Bir beş dakikalık işim sürüyor yarım saat. En sonunda artık ben alacağım.
Sen bize verecek mi?
Ama ne durumda alacağım bilmiyorum.
Evin bir şey.
Küçüğünden büyüğüne hepsi aynı. Yapma annem. Neyse kızlar, galeta unum bu kadar kaldı ve bundan yapacağım. Öbürküleri de olmadı. Ee, öyle kızartırım.
Esila buraya koy. Evet.
Tamam annem. Koy artık Esli'ni buraya. Çok yapma.
Çok yumurta yapma.
Tamam. Abtropfen. Koy bunun içine.
Gel.
Heh, şimdi sıra evinde. Evin.
Başla Esila.
Bas.
Başlayayım.
Heh.
Bekle. Şuradan, şuradan, şuradan.
Kızlar, kızlar. Evet annem.
Anne. Bu en büyük.
Evet annem. En büyüğünü yapın, en büyüğünü.
Bu baktı.
Sonra güzelce bastırıyoruz kızlar.
En büyüğünü yap. Koy koy koy.
Şöyle.
Aslında çekil ya.
Şu tabağı güzelce yayıyoruz.
Anne çekil ya. Yapıyorum sadece bak. Ellerim el orada. Ele yardım. Esila yıkayabilir miyim ellerimi?
Hayır, ellerini yıkarsan sonra bir de elleme anneciğim.
Tamam o zaman yıkamayayım.
Hadi annem lütfen hızlı biraz Esila.
Esila. Al Esila.
İki tarafını da un yaptın mı?
Yapmadım. Esila.
Olmadı kalanını şey yaparım kızlar.
Al Esila.
Kompleks. Evde kompleks var.
Abtrocknen. Sen yapma. Eslina yapabilirim. Anne de yaptı. Eslina da. Ver bana şimdi. Al. Tut anne. Eslina oradan.
Yapma Evin, ne yapıyorsun?
Oradan tutma Eslina. Anne.
Tamam annem, tamam.
Ne yapıyor? Ay, anne bitmek üzere.
Ne?
Bitme.
Evet, üç dakika var.
Ben
Ya peş çıkar şimdi. Sana gösterdiğim gibi yapmadım maalesef.
Anne bu bu.
Abtropfen.
Pech gehabt. Yeniden yaptım. Bu.
Evin dur.
Es wieder Pech gehabt.
Hı.
Pech gehabt. Dur ich wasch, ich putze schnell mal Hände.
Sakın hiçbir yere elleme o yumurta sarısıyla. Esila.
Ne anne?
Sen devam et anne. Büyükleri yapsaydın keşke. Küçükleri konfleksle yapalım. Büyükleri evet. Tamam onu da yap. Şu büyükleri yap içinden.
Unuttum ya.
Bir şey olmaz. Elini yıka, ıslak mendille silinmez. Nine, elini yıka. Evet sen ne yapıyorsun? Evet.
Aşağıdan atmış.
Sanki çok galeta unumuz kalmış gibi kullanıyorsun Esila Evin. Hadi kız sen de hızlı. İki dakika una batırıyorsun da elini yüz kere sildin.
Nein. Hoş. Geldim çocuklar. Geldim, geldim, geldim.
Ben böyle beklersem akşama kadar zor bitiririz annem bunu marinadiyi.
Akşama kadar mı? Hayır biter.
Hı hı, öyle zannet.
Bak. Dikkat et biraz. Şimdi bismillah.
Bak yine bıraktın ucunu Eslina.
Ya.
Bıçakla yap annem. Ay şimdi çıkar. Şimdi abtropfen öbür tarafını döndür. Eintauchen. Ha. Şuraya da yap. Bak ucunu bırakmadan yap yavrum. Şöyle. Şöyle bitti. Abtropfen.
Ganz einfach.
Elleme sen artık şimdi. Ha? Sonra buraya yatırıyoruz.
Hı?
Eslin, Esile büyük al annem. Büyük.
Büyük al yoksa ben...
Şurupumu çıkardım. Ee, yani şeyimi, şekerli suyumu şuraya kenara koyayım. İçine birkaç tane limon taze sıktıydım. Limon çekirdeği gitti. Şimdi burada diyor ki fırını yüz seksen derece ayarlayın diyor. Onu yaptım. Ondan önce de sirupu şu yapın diyor. Şimdi weiter ein Backblech einfetten diyor. Direkt yazıyor burada bakın. Şuradan Backblechi e, einfetten yapacağım. İkisinden birisine. Sonra görüşürüz. Şimdi hamurunu da yaptık. Ee, burayı yağladım, sildim, güzelce yağladım.
A, B, C,
Şimdi bakalım bir form vereyim, fırına vereyim. Bakalım nasıl olacaklar. Çok merak ediyorum. Hepsini tepsiye dizdim ve üstüne fındıklarımı yerleştiriyorum kızlar. Hadi bismillah. İnşallah güzel olursun. <clears throat> İnsan bayağı motive oluyor kız yemek yapmaya. Bakalım belki ilk günler böyle diye, <laughs> ilk aldığım gün diyedir. Bilemiyorum yani. Sonraki günlerde merak ediyorum yani. Yapacağım mı daha diye. Ya aslında bunlar kolay tarif, böyle hani elinden de yapılan bir şey. Ama şimdi tabii denemek istiyor insan. Şöyle Allah isteyen herkese nasip etsin kızlar. Şöyle koydum, bakalım fırına verelim. Da şöyle Thermomix'le cornflakes e, küçülttüm. Kalanları da e, cornflakes'le batırıp yapacağım. Şöyle istediğiniz boyda küçültülüyormuş. Kızlar şu an evin içine bakmayın. Çocuklar burayı mahvetti ama hemen şunları bitireyim de toplayacağım. Birkaç tanesini yapmıştım. Az kaldı. Üç tane şnitzel kaldı. Bunları da yapayım. Ondan sonra toplayacağım kızlar. No panic. Grisi bunun içine koydum ve buraya da hemen şu kabındakini şey koparıp yapıştırmadım. Çünkü e, normalde Grieß koyduğum şey var. Ama o nerede kız gerçekten? Onu bulamadım. Neyse. En bunun üstüne böyle fikir olarak <laughs> acil durumlarda yapabilirsiniz. Normalde üstüne şöyle yazıları yapıyorum ama şimdi bu yazdığım şeyi nereye koydum bilmiyorum yani bunları. O yüzden bu kamera niye böyle bilmiyorum ama böyle yaptım. Bakın fırından çıkardım, şerbetini döktüm. Çok güzel oldular. Maşallah maşallah. Etrafı da temizledim görüyorsunuz. Şnitzellerimi şimdilik şeye koydum. Ee, buzdolabına. Halit geldi, biraz çorba içti. Yani bugün acayip marifetliyim maşallah kız. Yerler falan hep süpürdüm kızlar. Her yere dökmüşler. Ama bakın o ara karpuz yediler. Şimdi de masa böyle oldu. Neyse masayı da sileyim de oturayım artık beş dakika. Kızlar şimdi bir arka, arka balkona oturdum. Mutfağın oradaki öbür balkon sıcaktı. Buraya şimdi güneş bu tarafa vurmaya başladı da. Her neyse. Ay şaka gibi bütün gün <laughs> mutfaktan çıkmadım. Bütün gün mutfaktan çıkmadım kızlar. Bu ne ya? Herhalde ilk günün şeyi heyecanı her şeyi denedim de. Ya normalde de yemek yapan bir insanım zaten. Her gün beni bilen bilir. Yemek yapıyorum zaten evde de. Hani şimdi iki tane mix top olduğu için bir taraftan sirupunu yapıyorum, bir taraftan içini yapıyorum, bir taraftan çorbayı çevir, çevirdim. Mutfak kaos, üç çocukla ama çok şükür topladım her şeyi. Oturdum şimdi beş dakika da soğuk enerji içiyorum valla. Saat üç olmuş. Ben saat on birden beri mutfaktan çıkmadım.
Ay kızlar bu arada eee, çok güzel mesajlar alıyorum bu ara. Gerçekten sanki herkes beklemiş beklemiş. Aynı anda herkes bana mesaj yazıyor. Ama çok seviniyorum böyle mesajlar alınca. Gerçekten bana yazabilirsiniz eee, Instagram'dan falan da ekleyip de. Mesela bugün bir tane e, takipçim ekledi, Fatma. Buradan selamlar. Hani mesela Instagram'dan ekledi, bana yazdı. Ben de ona geri yazdım. Hani öyle çekinmenize falan gerek yok. Ya da dün misal e, bir tane takipçim geldi havuzdayken yanıma. Çok mutlu oldum, böyle şok oldum. Böyle yanıma birisi gelip beni tanıdığında aşırı bir e, sevindim ve o ara bir şok geçirdim. Hani dedim oha yani ne ara <laughs> hani beni tanıyan var mıydı, böyle şey oldum da. Demek ki e, bazen e, tanıyanlar varmış ve beni çok mutlu ediyor. Allah hepinizden razı olsun. Desteğiniz için de Allah razı olsun tabii. Öyle. Akşam da Halit şimdi yattı. Akşam da şnitzel yaparız. Biraz da Kartoffelpüree yapacağım. Onu da Thermomix'te yapacağım. Deneyeceğim. Sonra da mutfaktan çıkarım. Aşırı yoruldum. Hava güzel ama güya yağmur gösteriyordu. Bakalım yağmur nerede kızlar. Bir de yarın belki yine yüzmeye götürürüm çocukları. Perşembe, cuma evde kalırım. Cumartesi çalışacağım zaten tüm gün. Son Şafak on yedi. Şafak on yedi. Çok mutluyum. on yedi gün kaldı kızlar. Sonra ben kaçar. Size izin yolu videosu çekeceğim. Çok mutluyum. O videoyu çekmek için çok e, sabırsızlıkla bekliyorum yani izin yolunu çekmeyi. Neyse kızlar, çok konuştum. İçeri gireyim, sonra görüşürüz. Dün astım çamaşırları topladım şimdi. Hava daha çok sıcak, aşırı sıcak. Bilmiyorum, şunları bir yerleştireyim, sonra yemeğe devam girişeceğim. Bugün mutfaktan çıkamadık. Şimdi e, Kartoffelpüree ve e, şnitzellerimi kızartacağım. Bu sonunu böyle çocuklara yaptım. Einfach artık yumurtam bittiydi. Onu buladım, böyle kızartacağım. Bir taraftan da Kartoffelpüre'mi yapacağım. Yarım kilo yani iki kişilik. Çünkü çocuklar yer mi yemez mi bilmiyorum yanına. Sonra da artık mutfağı kapatacağım kızlar. Gerçekten. Şuraya yollamıştım. Ee, niye anmelden yapıyoruz yine? Ana. Niye W L A N'dan niye çıktı kız? Meine Woche. Oh mein Gott. Bakın. Heh. Şimdi. Buraya e, telefondan yolladım kızlar. Hemen Kartoffelpüree bak geçelim. Burada ne lazım olduğu belli zaten. dört porsiyon değil, iki porsiyon yapıyoruz. Heh. Şöyle zaten gözüküyor kızlar. Şimdi burada yirmi sekiz dakika sonra pürem hazır. Her şeyini koydum, sütünü falan. Bu burada yaparken çocuklara burada e, şnitzelini kızartmaya başladım yavaş yavaş. Onları önden yedireyim çünkü saat beş buçuğa geliyor. yedide yatacaklar zaten. Heh.
Şöyle onlarınki pişsin de yesinler, yazık. Acıktılar. Şöyle kızlar çocuklarınkini öğlen pişirdim. Konfleksli olanları. Ve incecik olmuş bakın. Çok güzel olmuşlar. Onlara şimdi yedireceğim. Sonra da eee, bizimkileri devam pişireceğim. Kızlar bu arada bu odanın son halini size göstereyim. Burayı topladım. Ama aşırı fırtına çıktı az önce. Şu kara e, bulutlar vardı da biraz gitmiş çok şükür. Bakın biraz daha var burada karda. Bu odayı topladım biraz. E, eşyaları geri, e, askıdaki eşyaları topladım. Yüzme eşyalarını geri buraya poşete koydum kızlar. Çocuklar yemek yedi şimdi burada. Şu kapıdan da şöyle bir geçeyim. <laughs> Alışkanlık oldu. Şu çantalarını var ya kaç kere topluyorum, kaç kere. Bu odayı da topladım kızlar bakın. Yani hem yemek yaptım hem boş durmadım. Çocuklar burada biraz piknik yaptı, oynadı, bırakmışlar. Şimdi de Kartoffelpürem bitti. Size hemen göstereyim. Şurada. İçinde pürem bitti kızlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Burada da şimdi şnitzelleri yapıyorum. Kalan şnitzelleri bizim için. Bunları da biz yeriz birazdan. Halit'le birlikte. Kalanı da e, işe koyarım Halit'e ekmeği. Zaten iki tane kaldı kızlar. Şurada da birkaç tane var. Burada da çorbam var daha sabahtan. Belki onu da ısıtırız ama saat altı oldu kızlar. Neyse. Kızlar e, daha kızartırken devam. Burada videoyu kapatıyorum. Çok uzun olmasın. Ben bütün gün evde, bu bir yemek videosu gibi oldu gerçekten. Bütün gün evde ya temizlik yaptım ya yemek yaptım gerçekten. Ee, sizi de daha fazla sıkmak istemiyorum. İyice yoruldum kızlar bugün gerçekten. Havada sıkkın olduğu için iyice yoruyor insanı. Neyse kızlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere. Yemeklerim de hazır. Sadece Halit'i bekliyorum işte. Gelsin de yemek yiyelim beraber. Ondan sonra çocukları da şimdi yatağa götüreceğim. Yarın bir yeni vlog başlarsam umarım başka vlogda görüşmek üzere derim o zaman. Ne saçma oluyor. Ay gerçekten hava insanı kötü yapıyor. Şimdi bir yağmur yağsa da bari, acayip rüzgar çıktı. Biraz serinlese etraf. Neyse kızlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.